Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz Arap harfleri, yani elif, B, e, Arapçadaki bütün harfler değil mi? Türkler, e, daha doğrusu bir takım Türkiye'de bir takım cemaatler, tarikat, tarikatlar bu konuda en çok direten, en çok inatlaşan onlar oluyor. E, yani Türkler dediğim zaman e, bütün Türkleri kastetmiyorum tabii ki. Belli cemaatler, tarikatlar var Türkiye'de daha daha çok özellikle İsmail Ağa cemaati maalesef ve Diyanet bu konuda çok diretiyorlar. Ee, asıl mesele şu, yani direttikleri konu dat harfi meselesi güya. Bu tabii ilk başta yani Arapça lisanu dad, lisanu dad, e, lugatu dad, dat li, e, lisanı, dat e, dili, dat lisanı deniyor Arapçaya. Çünkü hiçbir dünyada hiçbir hiçbir dil yok ki, lisan yok ki dat harfini e, dat harfi olsun. Yani bu konuya tabii aynen bu konuya değinmek istiyorum. Mesele sadece dat harfi değil. Yani dil fonetiği mi dersiniz, e, harflerin mahreçleri. Şuna değinmek istiyorum. Her dilin kendine has harfleri, mahreçleri var. Bırakın dat harfini, hiçbir harf aslında Türkçedeki gibi değil. Ve bunu Türkler, e, hiçbir harfi hemen hemen Türkler doğru telaffuz edemiyor. Araplar gibi. Şimdi sadece dat harfi meselesi değil. Yani diyelim tamam elif, b, t, f, cim, h, h, del, zel, ra, zel, sin, şin, sad, dad, ta, ta, ayn, gayn, f, kaf, kaf, la, mim, nun, vav, ha, lam, elif, ya diyelim. Hepsini, ha, dat harfi, dat hariç hepsini doğru telaffuz ediyorlar diyelim. Yani K'yı K gibi, e, ayn ayn gibi, gayn gayn gibi, ra, sin, şin, ha, ha diyelim hepsini doğru telaffuz ediyorlar. Dat harfinde, e, dat harfinde ihtilaf var diyelim. Böyle olmuş olsa yine hani oturulup düşün, düşünülüp e, konuşulabilir. Ama mesele bu değil. Türkler hiçbir harfi doğru telaffuz edemiyor. Misal Arapçadaki B'nin mahreci belli. İşte dudakların şöyle olması, işte ağızdaki e, yani harflerin telaffuz edilişinde, mahrecinde Arapçada o kadar çok, yani o kadar dakik, o kadar e, ince detay var ki dilin işte durumu, dişlerin durumu, e, ağızda hava olması gerekir mi gerekmez mi? Dil, dudaklar, ağızdaki hava, boğaz, her şeyin bir manası var. Her şey, hepsinin bir manası var. E, yani Türkçedeki gibi sadece bilmiyorum, her dilde dilin, dilin tabii lisanın e, güzellikleri var. Yalnız Arapçada çok, hele ki Kur'an-ı Kerim'i Kur'an-ı Kerim okurken, hele ki tecvid konusunda çok dakik, çok ince detay var. Yani B sadece B değil. Misal buna değinmek istiyorum şimdi. E, dillere e, benim de yani birkaç dile nüfuz ettiğim dilleri diyelim, öğrendiğim, e, öğrenmeye başladığım dillerden yani kendi tecrübemle örnek verecek olursam, misal vicino, tamam mı? İtalyanca'daki vicino. Bu İtalyanca'da V diye okunuyor. V. Yalnız misal bienvenido, bienvenido. İspanyolca veya vamos. Bakın kardeşlerim, V harfi değil mi? Burada da V, güya V. Bir saniye. Vicino, V. İtalyanca'da şu harf, yani biz bunu Türkçe'ye e, tercüme ettiğimiz zaman ve açıkladığımız zaman, öğrettiğimiz zaman ne diyoruz? V harfi. Yalnız V dediğimiz zaman İtalyanca'da uyum sağlıyor. İtalyanca evet. Doğru telaffuzu doğru oluyor. İtalyanlar da V diye. Ha yine de Dil, diş, ağızdaki hava hiçbir dilde bana sorarsanız aynı değil. Yani İtalyan, İtalyanca'da biraz daha v, biraz daha sert. İtalyanlar daha harflerin üzerine biraz basarak yani e, per favore, v, v biraz duruyorlar. Per favore, tamam mı? Yani her dilin dile has güzellikler var. E, vicino, benissimo biraz duraklıyorlar, duruyorlar, harflerin haklarını veriyorlar tabiri caizse. E, her harfin zamanı var. Yani Türkçe'de ve vur, vurmak, var olmak, e, vesile diyoruz, vesile. Vesile demiyoruz. Vesile, ve biraz hafif. İtalyanca'da vi, vicino. İspanyolca'da da farklı. Bienvenido. İspanyolca'da V harfi yok. V diyorlar, V. Yani V ile B'nin karışımı gibi. V. Bienvenido veya daha da bastırarak B okuyorlar. Bienvenido. Şimdi kardeşlerim V aynı V güya ama dediğim gibi İtalyanlar biraz bastırarak okuyor. Vicino, V. Aynı şekilde Ç harfi kardeşlerim. Vicino'daki Vicino'daki ayrıca bu <clears throat> komşu olması gerek. Komşu veya yakın, yakınlık. Vicino di. E, vicino di casa komşu olsa gerek. Di. Başlamıştım İtalyanca ama daha çok İspanyolcaya yöneldim. Vicino'daki Ç harfi kardeşlerim. Şimdi biz bunu te- e, tercüme ettiğimiz zaman ne diyoruz? Türkçedeki Ç harfi. Yalnız alakası bile yok. Alakası bile yok. E, neden? Şimdi ciao dedikleri zaman biz Türkçe'de Ç nasıl? Çimen, e, çorba, çanta. Aynı şekilde Türkçe'de Türkçemizde biraz daha hafif, biraz daha e, yumuşak. Çimen, çoban, çanta diyoruz. Çanta demiyoruz, çoban demiyoruz. Ç. Yani baktığınız zaman biraz daha e, derinine indiğiniz zaman hiçbir dildeki bütün, yani bütün harfler, her harf, her harfin özel telaffuz ediliş şekli var, özel mahreci var her dilde. Yani bu a vicino, ç diye okuyorlar. Bu ç ya bizim Türkçedeki ç. Yok işte, alakası yok. Bizim ç'miz biraz daha hafif. Ç belki ç. Dil farklı. Ee, İtalyanca'da, İtalyanca'daki ç'deki dil biraz daha öne veya yanları, dilin yanları biraz daha çıkık bir şekilde sanki. Yani ciao dedikleri zaman ciao, vicino, vicino demiyorlar vicino veya ciao demiyorlar ciao. Çi. Misal Almanlar, Almanlarda biliyorsunuz bu harf olmadığı için ç, bu harf olmadığı için nasıl yazıyorlar? T, S, C, H, tamam mı? Ç, ç. Bakın nasıl değişiyor. Bir de nasıl e, harfler değişiyor. Yani kendi dilimize geçirdiğimiz zaman <clears throat> biz Türkler, yani Türkler e, bir, bir dilden diğer dile geçiş yaptığımız zaman acaba hangi harf yakın diye e, tercüme ediliyor veya hangi harf yakın diye geçiş yapılıyor. O harf o harf diye değil. Almanlar bize hangisi yakın diye diyorlar. E, bu Ç zaten yok. Böyle yapmışlar. Ç. Biz bunu Türkler okuduğumuz zaman ne deriz? C, C değil mi? Almanlar bunu Ç diye okuyor. Yani düşünüyorlar Almanlar nasıl biz Vicino'daki veya e, Ciao'daki Ç'yi o, o mahreci, o harfi nasıl te- tercüme edebiliriz? Nasıl geçiş yapabiliriz kendi dilimize? Almanca'ya nasıl, Almanlara nasıl e, öğretebiliriz, aktarabiliriz dedikleri zaman bu harfleri kullanmışlar. Ama Ç aynı İtalyanca'daki Ç mı? Hayır. Bizim Ç, onların Ç, Ç ile aynı mı? Hayır, elbette hayır. Şimdi kardeşlerim bu konulara neden değiniyorum?
Her harfin, her dilde her harfin kendine has özel mahreçleri var. Ee, <clears throat> çıkış yerleri var. Fonetiği var. Biz, misal ben Türkiye'de, İstanbul'da iki ay yok dört ay e, hafızlık kursunda dört aya kadar kaldım tarikatta. Hemen hemen bütün harfler yanlış telaffuz ediliyor kardeşlerim. B'ye B diye okuyorlar. B. Biz bu B öyle bir B değil Arapçadaki. B, B, bu. T, T, Tu. Ee, Türkçedeki T nasıl? T. Bakın T dediğim zaman Türkçe'de T. Biraz daha S de giriyor içe. Yani bunu o yüzden Arap fonetiğine riayet çok önemli diyor misal. Ee, bir hoca efendi, bir alimimiz. Ne kadar da önemli, ne kadar da e, dakik yerinde bir söz. Arap fonetiğine riayet esas olan diyor Ebu Bekir Sivri Hoca Efendi. Ki kendisi bu konuda, yani kendisi kıraat alimi olmamasına rağmen ama ne deniyor buna? Sahayı yani ehline veriyor. Ehli olan bu konuda konuşması gerekiyor diye, e, işin ehli bu konularda konuşması gerekir diye e, işin ehline bırakıyor. Kendisi kıraat alimi değil veya Arapça okurken belki Araplar gibi okuyamıyor olsa da Allah razı olsun e, bizim oku, oku, okuyuşumuz, bizim e, Türklerin okuyuşu doğru demiyor. Ama bizim maalesef birçok tarikat veya diyanet hocaları işte dediğim gibi o kompleksten dolayı mı işte Araplara e, bu ilmi de vermeyelim, aşağı aşağı kalmayalım kompleksi midir bilmiyorum. E, bu konuda da biz öndeyiz, biz doğru okuyoruz diye çıkışabiliyorlar. Haşa. Yani Araplar kendi dillerini unuttu, biz Türkler Araplara dillerini öğretiyoruz. Mese e, yerine varıyor. Çok e, gülünç durum. Gülünç duruma düş düşüyoruz. Şimdi bu T, Arapçadaki T bizim T'miz gibi değil. S giriyor, S giriyor, torba, e, bilmiyorum artık. Arapçadaki T, dilin ucu ön dişlerin arkasına, işte diş et, et ile ön dişin, e, ön dişlerin üzerine, diş etlerinin altına geliyor. T, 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 Tu. T değil, T, T, Tu değil. F zaten yok bizim Türkçemizde. F, F, Su. Bu biliyorsunuz e, İspanyolca'da da var. S harfi. Misal İspanya'daki İspanyolcular gracias diyor değil mi? Gracias veya gracias. İşte artık Z ile F'nin karışımı mı o? Veya tam S mi? Ve veya Yunanca'daki o so, zo bir, bir iki harf var biliyorsunuz. Bunlar inanın her her dilin kendine has çıkış yerleri, mahreçleri var. Bu S belki gracias'taki gracias'taki S de değil. So, zo da Yunanca'daki so, zo da değil. Cim'e gelince bizim biz bunu nasıl tercüme ediyoruz, nasıl aktarıyoruz? C diyoruz. Halbuki bu C bizim Türkçemizdeki C de değil. Cim. Biz Türkçe'de e, canım, hmm, cam diyoruz, cam, C. Çok hafif, çok yumuşak, cam. Ama Arapçadaki biraz daha sert, C, Cim. Yani sanki İtalyanca'daki ç gibi, ç. Onlar nasıl sert okuyordu? Biz e, Arapçadaki cim harfi C, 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 cu. C, Celal yani C, C değil, Celal. Ee, Cemil değil, C, Cemil. C, Cemil. H zaten yok bizim Türkçemizde. H, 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 H da yok. Del, del de aynı değil. Dolap, dolap. Arapçadaki dilin ucu yine aynı şekilde T'deki gibi e, üst dişlerin ve üst diş, e, diş etlerinin altı arasına giriyor sanki. D, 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 du, du. Yani da değil, dolap biraz daha bizim Türkçemizde biraz daha kalın. Şimdi zel zaten yok zel. Ra, Rami veya hmm, R.
Bilmiyorum yani. R, e, Rami, rivayet, razı olmak, ra, ra değil, ra. Arapçadaki dilin e, dilin durumu, duruşu farklı. Dişlerin, dişlerin, dişler zaten aynı duruyor ama ağızda, ağzın içinde hava var. Ra, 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 ra. Biz ra demiyoruz değil mi? Araplar misal e, ravi, ravi diyor. Biz ravi diyor muyuz hiç? Ra kullanıyor muyuz Türkçemizde? Ra diyoruz. Ra, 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 ra değil. Ra. Yani görüyorsunuz kardeşlerim, bütün harfler aslında farklı. Sine gelince sin, e, sinema, ses. Si sanki, sin sanki biraz daha e, benziyor Arapçadakine. Şin, şin özellikle aynı şekilde. Arapçadaki biraz hafif. Şe, şi, şu. Bizim Türkçe'de e, misal o İstanbul'da kaldığım tarikat bunu ş diye okuyorlardı haşa. Bu ş nereden geliyor? Yani e, şeytan değil, ş, ş, ş değil, ş daha önde. Dil altta kalıyor. E, dilin şeyi farklı, ses, e, ağızdaki hava farklı. Ş, ş önden çıkıyor ses. Mahreci farklı şi'nin. Ş, şi, şu, ş, şi, şu değil. Türkiye'deki birçok hoca efendinin okuduğu gibi, tarikatların öğrettiği gibi ş, şi, şu değil. C, C, cu değil. Böyle de okuyorlar. Ne Türkçemizdeki gibi C, C, cu bu, ne de tarikatların veya Diyanet hocalarının öğrettiği gibi C, C, cu değil bu. C, C, cu. Sa, sağdan aynı şekilde sa, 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 su, si. Gelelim da harfine. Da. Bu zaten yok bizim Türkçemizde. Dediğim gibi Türkler del harfini kalın okuyor. Dolap diye. Bu yalnız de, di, du. Dünya, dünya, dünya değil. Dünya da değil. Du. Bu, bu, bu. Bakın ağızdaki hava farklı. Bu. Dilin e, mahreci, harfi mahreci farklı. Dil farklı. Bu, bu, du, du, bu. İşte ona benziyor, o harf ona benziyor. O yüzden bunu bu değil, vu gibi okumak gerekiyor. Bunlar şeytani kıyaslar. İnanın bana. Çünkü eğer del, ba harfini ba, bu, di diye okuyamayız. Çünkü del harfinin kalın versiyonu gibi oluyor diyorlar ya. O zaman za, zu, zu diye okuyamayız. Neden? Çünkü zel harfinin kalın versiyonu olmuş oluyor kardeşlerim. Yani Türkler velezzalin, gayr mağlubi aleyhim velezzalin bilmiyorum nasıl okuyorlar ama o okudukları da zel harfinin kalın versiyonu oluyor. Kendi mantıklarına göre. Arapçada böyle şeyler yok kardeşlerim. Yani Z harfi şeye benziyor, iki harfi birbirine benziyor. O yüzden şöyle telaffuz edilmesi gerekiyor. Böyle şeyler yok. Z'nin mahreci farklı, D harfinin mahreci farklı, Z'nın farklı, D'nın farklı. Z, Z, Zu, Z, Z, Zu. D, D, Du, B, D, Bu. <clears throat> Ta, Z, Ayn, Gayn, F, Kaf. Bunu Ga diye okuyorlar. Ve galu kûnü hûden. Haşa, haşa, haşa. Kalu kunu. Bakın bunlar Arapça gibi. Arap harfleri bunlar. Arap dili. Kalu kunu huden. Yani bu mu Arapça? Galu kûnü huden. <clears throat> Bu mu Arapça kardeşlerim?
Kaf. Kaf harfini de farklı okuyorlar. Arap, Arapçadaki kaf. K, ki, ku. K değil. K. Sert değil. Kale diyoruz. Kale. <clears throat> Kale. Kale. Lam, mim, nun, vav. Bunu da misal vav. V diyor okuyor Türkler. Yani V yok. Bu İtalyanca'da değil ki yani İtalyanlar V, V, vicino, voglio, ne bileyim, e, vino. Anlatabiliyor muyum? Via. E, şu V dişlerin alttan değmesi Türk, Türkçe'de var. İtalyanca'da da var. İtalyanca'da var. Ama Arapçada yok. Vav, vi, vu, ve. V, V, vu değil. Yani birçok harflerde yanlış telaffuz ediyoruz. Birçok harfi yanlış telaffuz ediyoruz Türkler olarak. Yani bu sadece dat harfi değil kardeşlerim. Yani Türkler sanki bütün harfleri doğru telaffuz ediyor. Mesela sadece dat harfi. Yok işte birçok harfler yanlış telaffuz ediliyor. Ha gelelim en basit harfe gelelim. İ harfine. Bizim Türkçedeki i, isim, izin dediğim zaman evet Arapçadaki i'ye yakın. Misal Almanca'daki i. Ve bu örneği, bu misal neden veriyorum? İnanın bana hiçbir harf hemen hemen diğer dildeki harflere benzemiyor veya yakın değil. Yani yakın ama e, aynı değil daha doğrusu. Benziyor, yakın ama aynı değil. Ya şu i bile aynı değil kardeşlerim. Bakın Türkçedeki izin isim değil mi? İ. Şimdi dersiniz ya her harfte, her dilin, her dil, her lisanın i'si iyidir yani. Yok işte öyle değil. İzin diyoruz, isim diyoruz. Arapçada da aynı şekilde isim, e, izin, izze, i, izze. Ama Almanca'da irgendwann, irgendwohin, Insel. Irgendwann herhangi bir zaman Insel, e, Insel ada demek, tamam mı kardeşlerim? Insel. Bu Insel değil. Irgendwann değil. Ha, irgendwann da diyenler var Alman, Almanya'da. Belli bir takım yerlerde ama bu i yani Almanca'da misal Berlin'de i diye telaffuz etmiyorlar bunu. Insel, Insel demiyorlar. Insel, ı, ı diyorlar. İ ile U'nun sanki arasında bir harf. Insel, irgendwann, irgendwohin. Hmm, Igel. Bak Igel de tamam. Aynı oldu. Yani demek istediğim İ harfinde bile en basitinden İ harfi bile her dilde farklı. Yani bilmiyorum anlatabildim mi? Ee, yirmi dakika olmuş, biraz uzun oldu. Hakkınızı helal edin. İnşallah demek istediğim şey e, ulaşmıştır. Esselamu Aleyküm.